Yengem neden bunu yapmak zorunda ki?
Yenge, yine Sai'yi hedef alıyorsun.
Onu hedef almıyorum ben. Sadece evimin kurallarını gözetiyorum. Bugüne kadar bu evin hiçbir gelini kocasından ayrı odada yaşamadı. Bundan sonra da yaşamayacak.
Ama yenge, Sai yengemle Virat abim aralarındaki sıkıntı çözülünceye kadar ayrı odalarda kalmak istiyorsa bunda ne sorun olabilir ki?
Senin sessiz kalmanda ne sorun var ki böyle araya giriyorsun?
Ama bak...
Yeter.
Yengemi duydun. Sessiz ol.
Senin de bu evde kendi odan var yenge, değil mi? Benim bir odam olabilir, öyle değil mi? Ben bunda bir sorun görmüyorum.
Bana bak. Düşünüp etmeden konuşup durma. O an aklından ne geçiyorsa söylemekten çekinme.
Kendini yengemizle mi kıyaslıyorsun?
Sonali yenge bazen öyle şeyler söylüyor ki insanın küçük dilini yutası geliyor. Yengemiz dolu diye aklınca ona laf etmeye çalışıyor.
Ne?
Eyvah ki eyvah.
Hayır yenge, Pakhi ablaya bakma sen. Aslında bunu ima etmedim. Pakhi abla, söylemek istediğim asla bu değildi. Ben bunu düşünmem bile. Yine de sözlerimle seni incittiysem eğer, senden özür dilerim. Ama benim asla öyle bir niyetim yoktu. Söylemeye çalıştığım tek şey, senin kendine ait bir odada kalıyor olman gibi ben de tek başıma bir odada kalabilirim. Bu yüzden seni örnek göstermiştim.
Kendini bir daha benimle kıyaslamaya kalkma. Bu asla olmayacak. Ve ben bu densizliği hiç unutmayacağım. Git şimdi. Bir an önce eşyalarını toparlamaya başla. Virat'ın odasına dönüyorsun, o kadar.
Yenge, bunu neden yapıyorsun?
Yenge, Sai'ye kızgınlığın başka bir sebepten mi? Bu neyse söyle.
Uzun zaman önce almam gereken bir karardı. Şimdi alıyorum. Sai Virat'ın odasına geri dönecek. O kadar. Bundan sonra ayrı odada kalmayacak. Ait olduğu yerde kocasıyla kalacak.
Eğer Sai ve Virat arkadaş olabilirse yaşadıkları sorunlar ortadan kalkar. Bu onların ilişkisini daha da güçlendirebilir.
Evet. Bu kararı niçin aldığını anlıyorum. Sorun benim aldığım karar değil mi? Bunu değiştirmek için can atıyorsun. Sana yalvarıyorum yenge. Bana karşı olan bu öfken neyse bunu benden çıkar. Lütfen. Çocuklarımın ilişkisini tehlikeye atma, yapma bunu.
Benim buna vaktim yok. Bu kararı niçin aldığımı açıklamamı bekleme. Ben ne diyorsam o olacak. Sai Virat'ın odasına geri dönecek. Konu kapanmıştır. Sen nasıl bir kadınsın? Ben oğlun ve gelinin birlikte kalsın istiyorum ama sen buna karşı çıkıyorsun.
Yenge, yalvarırım şu an böyle bir karar alma. Niçin beni anlamak istemiyorsun? Virat ve Sai'nin ayrı odalarda kalmaları evlilikleri için önemli. Ben bu kararı öylesine almadım yenge. Bir uzmana başvurdum. Önce ondan görüş aldım, sonra bu kararı verdim. İnan bana yenge, buna kendi gözlerimle şahit oldum. Ayrı kalmanın ilişkilerine iyi geldiğini. Birlikte kalırken ikisi de birbirine çok zarar veriyordu ama ayrı odalara geçince bu durum değişti. İnan bana. Bunun hayatlarına yaptığı olumlu katkıyı...
Hayatları ne demek? Evlendikten sonra karı kocanın birbirinden ayrı hayatı olamaz. Bu evliliğin ilk ve temel kuralıdır. Her kadın evlendikten sonra bunu mutlaka idrak eder. Ama sen unutmuşa benziyorsun. Bu utanç verici bir şey.
Yenge, doğru söylüyorsun. Bunun ben de farkına vardım. Samrat döndüğünden beri kendimizi bir bütün olarak görüyoruz. Ama yenge, Sai ve Virat için bu biraz farklı. Sai bu evliliğin bir anlaşma olduğunu, gerçek olmadığını düşünüyor. Aralarında böyle bir bağ yoksa o zaman onlara evliliğin önemini anlatmak imkansız olur. Sadece zaman kaybı olur. Evlilik bağını hissetmiyorlarsa o zaman evli olmalarının, birlikte kalmalarının anlamı ne ki? Arada bu bağ yoksa bir yere varamazlar.
Patrilika.
Pakhi abla, bunu öyle bir söylüyorsun ki Virat ve ben sanki ayrı odalarda kalan iki yabancıyız gibi. Ama biz yabancı değiliz. Bu doğru değil. Aksine aslında ayrı odalarda kalmaya başladığımızdan beri çok iyi arkadaş olduk.
Arkadaş olmuşlar.
Harika harika. Ektiğin o dostluk tohumu ağaca dönüşmüş bile. Akıllarına işlediğin arkadaşlık fikri sonunda meyvesini verdi. Seni tebrik ederim. Ama karı koca arasında bu asla olmamalı. Karı koca olan herkes ona göre yaşamak zorunda. Sai bu evde kalacaksa eğer,
Evet. Sen ne dersen de yenge. Sai hiçbir yere gitmiyor. O bu evde kalacak.
burada kalabilmesi için de evin tüm kurallarına uymak zorunda. Gerek eş olarak, gerekse gelin olarak nasıl davranması gerektiğini öğrenmesi gerek.
Sadece bu değil yenge. Bu evin en küçük gelini olduğunu da kafasına sokmalı. Ona göre davranmalı. Haksız mıyım yenge?
Hmm. Bu evin özgür bir kızı gibi davranmayı bırakmak zorunda. Burası babasının evi değil, kayınlarının evi. Dilediğini yapma lüksü yok. Bundan sonra bu evde Sai'nin sorumsuzluklarına tahammül etmeyeceğim.
Yenge, bir bitki büyümesi için suya ihtiyaç duyar. Ancak gereğinden fazla su verilirse o bitkinin kökleri çürür ve ölür. Sai ve Virat'ın ilişkisi de böyle bir şey işte. Birlikte olmaları elbette ki önemli ama bu zorla olmaz. Eğer onları aynı odaya paylaşmaya zorlarsam yenge, bu ilişkilerini zehirleyebilir, sorunlara yol açabilir ve Tanrı korusun kopabilirler. Ya yine tartışmaya başlarsa, Sai sıradan bir sorun yüzünden evden ayrılmaya karar verirse? Tek yanlış bir karar yenge, bir ömür sürecek pişmanlığa yol açabilir.
Neden geleceği konuşuyoruz ki? Ben zaten pişmanlıkla doluyum. Tam da bu yüzden bu kararımda ısrarcıyım. Virat ve Sai karı koca gibi yaşamayı öğrenmek zorunda. İsterse kavga etsinler, tartışsınlar. Bu beni ilgilendirmiyor.
Ama beni ilgilendiriyor yenge. Bana sadece biraz zaman ver. Sana karşı çıkmak istemiyorum ama inanmadığım şeyleri yapmak zorunda kalırsam o zaman bu çocuklarım için çok riskli olabilir. Ben de onların geleceğini tehlikeye atamam. Bu riski göze almamı bekleme benden. Ne olur beni dinle yenge. Sana yalvarıyorum.
Ben taş kalpli değilim Aşvini. Tamam. Benden zaman istiyorsun öyle mi? Bunu vereceğim. Tam yedi günün var. Diwali bayramına kadar. Sonrasında Sai Virat'ın odasına taşınmış olmalı. Bu benim son kararımdır.
Yedi gün.
Herkes neyi bekliyor? Hadi gidip kahvaltı yapalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.